Dünya Halinden herkese merhaba. Bugün Ankara kulislerinde çok konuşulan bir konuyu değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Ee, Abdullah Gül ismi Cumhur İttifakı'nın adayı olarak yeniden gündeme gelmiş oldu. Ve Abdullah Gül aslında her zamanki gibi sessizliğini koruyor. İsterseniz Ömer Bey direkt e, konuyla başlayalım. E, neden Abdullah Gül ismi bir kez daha gündeme gelmiş oldu?
Şimdi aslında e, Türkiye normal bir demokrasi olsa e, böyle bir e, spekülasyonlarla e, bu ihtimalden bahsetmek e, pek e, mevzu bahis olmazdı. E, onun yerine Abdullah Gül'ün e, acaba Erdoğan sonrasında e, A K P'nin veya e, muhafazakar sağın e, lideri olup olmayacağını konuşurduk. Bence bu konunun e, böyle e, gündeme gelmesi e, doğrudan Türkiye'de e, normal bir rejim olmamasıyla, e, Türkiye'nin e, artık bir otokrasi olmasıyla ilişkili. Yani bunu şöyle anlatayım. E, diyelim ki hani Türkiye'deki bazı siyasi yorumcuların yaptığı kolaycılığa biz de biraz kaçalım bir an için ve Türkiye'nin normal bir demokrasi olduğunu düşünelim. Bu durumda e, muhalif cenahta kimler e, aday diye baktığımızda işte muhalif e, cenahın böyle aşağı yukarı üç parçadan oluşuyor. Bir parçası işte C H P'nin e, temsil ettiği sekülerler, e, işte İYİ Parti'nin temsil ettiği milliyetçiler ve muhafazakar sağ ve siyasal İslamcıları temsil eden orada üç tane parti var. Şimdi bunların her birinin de aşağı yukarı bazı doğal adayları var. E, bu seküler cenahında daha çok İmamoğlu ismi ön plana çıkıyor. E, şeyde milliyetçilerde e, e, Mansur Yavaş, yani İYİ Parti'nin o şeyden, e, bu muhafazakar siyasal İslamcıların da doğal adayı olarak Abdullah Gül gibi gözüküyor. Bunların hiçbiri henüz adaylıklarına ilişkin e, bir şey açıklanmıyor. Sadece biz e, seçim e, giderek yaklaşıldığı için e, bu adayların kimler olabileceğine ilişkin spekülasyonlarda bulunuyoruz. Şimdi e, baktığınızda normalde yani hani Abdullah Gül hani niye gündeme gelsin ki diye düşünürsünüz. Çünkü diğer taraf orada hani Kılıçdaroğlu daha böyle şey, İmamoğlu daha böyle İstanbul seçimlerini kazandı, daha merkeze hitap eden bir şey var. Belki onun üzerinde durulabilir diye düşünebilirsiniz. E, Mansur Yavaş'ın da işte Ankara'da bir şey var. Ama Mansur Yavaş İmamoğlu'na göre daha sağlıyor. O yüzden daha güçlü bir aday gibi gözükebilir.
Şimdi e, aslına bakarsanız her, yani bu Abdullah Gül'ü de bunlara koyduğunuzda her birinin e, e, zayıf tarafları da var, güçlü tarafları da var, zayıf tarafları var. Yani zayıf taraflarına değindiğimizde e, de İmamoğlu'nun C H P'nin adayı olması her zaman e, bu sağ seçmen için bir sıkıntı olacaktır. Çünkü e, söz konusu olan bir e, şey değil, e, bir parlamenter sistemde belki bir koalisyona e, baş, başbakanlık edecek bir insan değil. Yani neredeyse diktatöryel yetkilere sahip bir cumhurbaşkanı seçilecek. O yüzden böyle sağ seçmenin aman devleti yeniden kaybederiz e, şeyi geliştirmesi, yani belediye seçimi değil bu. Muhtemel. O İmamoğlu'nun o bir e, aşması gereken bir zorluk olacak. Yavaş için de şimdi muhalefetin Kürtlerden oy alması lazım. Yavaş ülkücü bir geçmişe sahip. Yavaş aday olursa e, yani Erdoğan'ın devamlı bu Kürt meselesini kaşıyacağı ve Yavaş'ı de hep ülkücü refleksleriyle tepkiler vermeye zorlayıp e, yani bu durumda pek e, şeyden e, Kürtlerden oy alması zorlaşacak. Abdullah Gül'ün de e, yani bu seküler cenahtan, yani ki orada şimdi bir kızgınlık var e, ve şey var, e, yani siyasal İslamcılara yönelik bir tepki var. Hatta bazı çevrelerde rövanşizm arzusuna varan. Şimdi onların karşısına Abdullah Gül'ün çıkması zor olacak. Şimdi şey bu. Şimdi burada baktığımızda yani mesela bu üç aday gibi değerlendirdiğimizde yani Abdullah Gül'ün diğer ikisinin önüne e, geçebilecek normal koşullarda bir şey yok gibi gözüküyor. Ama Türkiye normal bir ülke değil. Yani bence bu Abdullah Gül'ün e, isminin e, bu şekilde gelmesi, e, gündemde olması da bununla doğrudan ilişkili. Şimdi e, şöyle bakalım, şimdi muhalefetin adayı kim olacak diye baktığımızda bu isimleri biz söyledik. Bir de tabii muhalefet partilerinin, büyük partilerinin liderleri olan Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener var. Şimdi Meral Akşener zaten ilginç bir şekilde ben başbakanlığa adayım deyip kendini dışarı çıkardı. Bir kere bu bize şunu söylüyor. Bir, bir yani bu mesele konuşulmuş ve burada Meral Akşener bir pozisyon almış. Şimdi burada bir, burada bir yani çok da bir oyun planının olmadığını söyleyemeyiz. Öte yandan Kılıçdaroğlu enteresan bir çıkış yaptı geçen ay ve dedi ki ya ben belediye başkanlarımızın, yani İstanbul ve Ankara belediye başkanlarımızın görevlerini devam ettiriyor. Onlar görevlerinden ayrılırsa biz mecliste çoğunluk değiliz, belediye başkanlığı kaybederiz. Şimdi bu açık bir şekilde e, bu e, Yavaş ve İmamoğlu'nun adaylığına nazikçe kapıyı kapatmak gibi algılandı. E, nitekim de öyle.
Evet.
Sonra bu üç dört gün önce Akşener'in e, İstanbul'da bir tesis açılışında söylediği şeyler sanki İmamoğlu gibi algılandı ama o konuşmayı dikkatle dinlediğinizde aslında Kılıçdaroğlu'nun söylediği çizgiyi devam ettirdiğini görüyorsunuz. Yani Akşener orada diyor ki yani siz böyle iyi çalışmalar yapmaya devam edeceksiniz ki on üçüncü Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın seçilmesini sağlayacağız diyor. Bu ne demek? Yani siz görevinizi belediye başkanı olarak devam ettireceksiniz ki bu da e, bizim seçim zaferi, Cumhurbaşkanlığı seçim zaferimize yol açacak. Şimdi böyle olduğu vakit Akşener kendisi çıktı. İki tane konuşulan aday bu şekilde e, gündemden yani e, düşürülmeye çalışıldı. E, Kılıçdaroğlu'nun da açıkçası kendisinin e, aday olmayacağını düşünüyorum. Yani bu, Erdoğan'a böyle kolay bir seçim zaferi e, verme niyetinde olmadığını düşünüyorum. Ama eğer Kılıçdaroğlu, kend-, bu arada Kılıçdaroğlu kendisi de aday olacağına ilişkin bugüne kadar hiçbir beyanda bulunmadı.
Hiçbir açıklama yapmadı, evet.
Ama böyle bir şey olursa da e, bununla daha önce de söyledim, rejimin muhalifi e, olduğu anlamına gelir.
Peki,
Yani şunu söylüyorum, kadar siz adayları elediğinizde ister istemez ya bu aday kim olacak? Çünkü güçlü bir adayla çıkmanız ister istemez e, acaba Abdullah Gül mü e, e, düşünülüyor sorusu doğuyor.
evet.
E, son bir bazı gazetecilerin yaptığı falan açıklamada hemen bu şüphelerin hemen e, ya şeye, e, ortaya dökülmesine yol açtı. Yani şeyi de hatırlayalım, iki bin on sekizde zaten böyle bir şey yapılmış. Yani bu çok altı boş bir şey değil.
Evet.
Kılıçdaroğlu'yla e, Karamollaoğlu buna zaten olur demiş ama Akşener, bunu da biliyoruz. Akşener karşı çıktığı için olmamış. Ondan dolayı yani bugün bu şeyin, e, Gül'ün isminin gündeme gelmesi o bakımdan şaşırtıcı değil.
Hı. Yani siz muhalefetten, muhalefette bu konuda açık bir kapı görüyorsunuz gibi geldi Ömer Bey ama peki AK Parti'nin kendi içinde durum nasıl? Yani bu konuda da AK Parti sanki kendi içinde bölünmüş gibi. Yani bir kısmı e, Gül'ün adaylığına sıcak bakarken diğer kısmı buna çok karşı, tabanda bir bölünme oluşturula, oluşturabileceği de e, tartışılıyor. Bu konuda ne dersiniz? E, nasıl görünüyor sizce?
Şimdi bence şöyle bir durum var. Yani e, muhalefet e, eğer Gül'ü gerçekten e, masada tutuyorsa bu e, Türkiye Erdoğan'ın seçim ihtimaline girildiğinde masayı e, devirmesinden endişe etmesiyle ilgilidir. E, yoksa niye e, yani hani bu bahsettiğimiz şeyde e, Gül'ü gündemlerine alsınlar? E, bence e, böyle bir şey var.
Masayı devirmekten kastınız ne Ömer Bey? Masayı devirmekten kastınız ne?
Masayı devirmek, yani şöyle e, şimdi e, sembo- sembolik olarak ifade edecek olursak, ihtimaline girildiğinde Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimali yüksek bir aday varsa ve Erdoğan anketlerde e, bunun e, böyle bir işin e, kaybetme noktasına doğru gittiğini hissettiği anda, ki bunu şöyle söyleyeyim, bunu seçimden iki üç gün önce değil, seçimden beş altı ay önce bunu al, şey yapacaktır, e, fotoğrafını çekecektir. Çünkü çok geniş anketler yapıyor Erdoğan. Yani er, en fazla, e, en profesyonel olduğu alan bu anket işidir Erdoğan.
Evet.
Şimdi o noktada e, Erdoğan bakın e, böyle bu kütleyi, yani bu kutuplaşmayı iyice arttırarak adeta böyle bir sarkaç gibi tutup e, karşı kütleye doğru savuracaktır. Ki e, bu şeyi, yani bu, bu ne demek? Mesela bakın M G, ekonomik kriz var, M G K'dan ekonomik kurtuluş savaşı gibi böyle e, anormal ifadelerle kararlar çıkartılıyor. İşte bunlar bunun altyapısını hazırlıyor. Yani e, siz bir e, Kurtuluş Savaşı e, mücadelesi veriliyorsa e, iktidara muhalefet etmek ihanettir.
Evet.
Yani nasıl yani bir Kurtuluş Savaşı veriliyor e, şey. Şimdi yani buradan siz geri kalanını e, tahmin edebilirsiniz. E, muhalefet de yani hani eğer fotoğraf buysa hı hı.
Evet. Bir de Ömer Bey, hı hı. Buyurun, siz buyurun.
Yani fotoğraf buysa muhalefet de bu Erdoğan'ın bu kutuplaşmayı yapmasını, bu kütleyi böyle to- şey iyice kolay bir şekilde toplayıp da böyle savurmasını, hem bu kütleyi oluşturmasını engelleyecek, yani bu kutuplaşmayı yapmasını engelleyecek, hem de bu kütleyi savurduğu vakit böyle bir tampon etkisi görecek. E, o e, şiddetli bir çarpışmayı engelleyecek bir aday arayışında e, olabilir. O bakımdan e, Gül üzerinde duruyor olabilirler.
Evet, bu Kasım-Haziran süreci boyunca da hatırlarsanız Türkiye'de ciddi terör saldırıları yaşanmıştı. Hala daha onları konuşuyoruz. Ee, bu tarz hatta dış, dış politikayı ilgilendiren e, bazı kötü senaryolar da ortaya çıkmıştı. İşte Suriye'de savaş, Suriye'de bir savaş e, çıkabilir vesaire diye. E, şu anki atmosfer sanki daha e, daha da gergin bir e, şeyi gösteriyor gibi, e, daha gergin bir atmosfere e, çok daha kolay girilebilecek bir pozisyondayız sanki.
Hı hı.
Ne dersiniz? Bunları da e, yaşayabilir mi, tecrübe edebilir mi Türkiye?
Bence muhalefetin e, ağır topları e, böyle bir şeyden endişe ediyorlar.
Evet.
Yani e, Erdoğan'ın e, ve işte şürekasının e, iktidarı bırakmasının e, kolay olmadığını, bunun böyle bir e, böyle normal bir seçimle e, gerçekleşme ihtimalinin e, çok e, düşük olduğunu görüyorlar. O yüzden bir çıkış formülü arıyorlar. Başka türlü zaten eğer Abdullah Gül gündemdeyse, ki buna ilişkin dediğim gibi şüpheler var, e, bugüne kadar geliştirilen yaklaşımlardan. Yani bundan şu donu olduğunu düşünüyorum. Bunun e, nedeni e, budur. Ama şurada şöyle bir şey de var, yani şunu da e, ifade etmek isterim. Yani e, Abdullah e, Gül'ün e, böyle bir e, role e, oynayabilmesi için e, vakit geçirmeden sahaya inmesi gerek. Yani böyle e, yoksa aksi takdirde, yani işte eğer böyle bir yaklaşım söz konusuysa, yani önce C H P ve e, İYİ Parti tarafından işte böyle bir aday olarak lanse edilip de sonra sahaya inmesi söz konusu. Bu e, bence muhalefetin bölünmesiyle neticelenebilir. E, ve neticede hatta yani gecikmiş bir adaylık e, merkezde yer alan, Erdoğan'a kızgın olan, siyasal İslam çizgisine kızgın olan, Türkiye'nin otoriterleşmesine, e, bu kadar ağır bir ekonomik çöküş yaşamasına kızgın olan pek çok merkezdeki seçmeni de Abdullah Gül yanına çekmekte zorlanabilir. Yani e, bugün e, e, biz yani e, hı.
Evet. Ama bu Ömer Bey, bu biraz da e, Gül'ün yani siyasi refleksleri böyle değil mi? Yani her dönemde karar verici durumunda olduğu dönemlerde de e, Abdullah Gül hep sessiz kaldı. E, oylarını, kozlarını sessiz oynadı. Yani biraz onun stili de böyle. Dolayısıyla biz hiçbir zaman bir şeye çok ciddi e, itiraz ederken, muhalif olurken e, görmedik e, Abdullah Gül'ü. Hep sessiz, e, pasif diyelim, pasif bir siyaset izledi. Dolayısıyla aslında Gül'ün bu yönü çok aşikar. Yani ona e, Gül kartını oynayacak olanlar da bence bunu çok iyi biliyorlar ama e, bu nokta bir çıkmaz da yani halen, halen e, neden ismi gündemde olduğu açıkçası bir e, soru işareti gerçekten.
Şimdi e, yani e, Gül bugüne kadar bazı yapmış olduğu mülakatlarda, kendisine yakın olduğunu bildiğimiz insanların e, yayınladıkları kitaplarda, e, yani Gül şu e, mesajı veriyor. Yani aslında bugün Babacan artık bunu açıktan ifade ediyor. Yani e, bir sistem içerisinde kalarak Erdoğan'ı frenlemeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Yani şimdi Gül'ün stratejisi Cumhurbaşkanı iken e, Erdoğan'ın kendisini A K P tabanıyla e, düşmanlaştırmasını önleyecek şekilde Erdoğan Cumhurbaşkanı olunca başbakanlığa geçmekti. Erdoğan buna müsaade etmedi. Davutoğlu ile birlikte de hareket edip e, o bunu engelledi. E, yani ondan sonra da Gül her zaman e, yani bu şey muhafazakar tabanı. Çünkü Erdoğan devamlı bir şekilde o tabanı aşırı sağa doğru çekiyor. Gül de o tabanla bağını koparmak istemiyor. Çünkü o asıl kendini asıl doğal lider olduğu lider olarak gördüğü yer orası. Şimdi o tabandan bağını koparmak istemiyorsunuz ama o tabana ulaşabilmek için elinizdeki enstrümanlar sınırlı. Şimdi e, Türkiye büyük bir ekonomik çekişin, e, çöküşün eşiğine gelmişken e, ve dış politikada e, tam bir çıkmaza düşmüşken, Batı ile ilişkilerde e, tam bir e, kör düğüm haline gelmişken, yani e, böyle bir ortamda artık e, Abdullah Gül'ün ortaya çıkarak e, Erdoğan'a yönelik e, muhalefetini ortaya e, koyması gerekir. Yani bugüne kadar e, takınmış olduğu e, tavrın eğer e, yani lanse ettirmeye çalıştığı gibi e, ve Babacan'ın da kendi zaviyesinden anlattığı gibi, yani hani sistem içerisinde biz e, Erdoğan'ı frenlemeye çalıştık ama başarısız kaldıksa bunu Abdullah Gül'ün kendisi anlatması gerekir. Ve bence yani muhalefetin bölünmemesi bakımından e, Abdullah Gül'ün önce bu muhafazakar siyasal İslamcı partilerin adayı olarak ortaya çıkıp bir orada bir canlanma ortaya koyması.
Koyması, bitirmesi, e, birazcık böyle e, yani bazı Cumhurbaşkanlığı dönemi olsun, sonrası olsun, e, kurucusu olduğu siyasi çizgiye ilişkin bazı öyle, öz eleştirilerde bulunması, e, yani bunları yapması lazım, sahaya inmesi lazım önce. E, ondan sonra belki e, yani işte e, diğer C H P'ydi, e, İYİ Parti'ydi, onlara ya işte hani karşımızda sıkıntılı, zorlu bir geçiş süreci var. Bu geçiş sürecinde böyle bir şey adayı olarak, yani Türkiye'nin bu geçişi, parlamenter demokrasiye geçişi yumuşak bir şekilde gerçekleştirebilmesi için bu formül üzerinde duralım dediğinizde belki yani o taban da ya bu Erdoğan'dan kurtulma formülü olarak iyi geliyor. Şimdi Abdullah Gül de bir rüzgar yakaladı diyebilir. E, bir de şunu da söyleyeyim. Yani Abdullah Gül e, Cumhurbaşkanı adayı olmayacaksa bile Türkiye'nin şu anda tarihen bulunmuş olduğu dönüm noktasında bir e, tarih karşısında mesuliyetlerini yerine getirmiş bir devlet adamı olarak anılmayı önemsiyorsa, ki önemsediğini düşünüyorum. Şu an çıkıp e, bir e, yani bir devlet adamı rolüyle e, bir e, yol gösterici olarak yapılan hatalar, bundan sonra neler yapılacağına ilişkin olarak e, ortaya çıkması e, ve muhafazakar sağı yönlendirmesi gerekiyor. Yani şu an Erdoğan'ın bu kadar sağa çektiği bir e, siyasi yelpazede, yani siyasetin ağırlık merkezinin artık çok daha fazla sağda durduğu bir yerde, bizim merkez sağ dediğimiz yere e, en fazla oturan kişi Abdullah Gül oluyor. E, o zaman bunu e, bu rolü e, yani sadece Cumhurbaşkanı adayı olarak değil, bir devlet adamı olarak da oynamak e, üzere e, bir e, girişimde bulunması gerekir diye düşünüyorum. Yani bunları yapmadan sadece böyle pasif bir Abdullah Gül ismi üzerinden spekülasyonlarda bulunmak neticede sadece e, muhalefetin e, bölünmesiyle e, neticelenir e, sanıyorum. Yani öyle ancak ona yol açar diye düşünüyorum.
Evet. Si- Evet, sizce Gül'ün çekincesi ne olabilir Ömer Bey? Yani aktif siyasete aktif bir muhalif olamamasında ya da adaylığını açıkça ilan edememesinde ki çekincesi nedir sizce?
Ben şahsen e, Gül'ün hani e, iki bin on sekizde de yeşil ışık yakmasından Cumhurbaşkanlığı adaylığına, yani Gül'ün e, siyasete dönmeye her zaman hazır olduğunu düşünüyorum. Bence tek çekincesi, başta söylediğim şey, Gül muhafazakar sağın liderliğini oynamak istiyor ve o tabanın e, tarafın, yani böyle o taban tarafından ihanet edilmiş, yani bize, çünkü yani maalesef Türkiye'nin bu gerçeği var ve bunu Erdoğan daha da bu yarayı, bu kronik hastalığı daha da büyüttü.
Evet. Hmm. Evet.
Kutuplaşma, yani sağ sol kutuplaşması. Şimdi bu kadar ağır bir kutuplaşmanın olduğu bir yerde e, siz Böyle karşı e, hain olarak algılanmanız çok kolay. Hatta ben hani bu Gülen cemaatinin başına gelenler de birazcık bununla ilgili. Yani bu karşı cenah, yani sağın, bu büyük e, kütlenin, muhafazakar sağın e, karşısına geçtiğiniz vakit o hele bu böyle bir ortamda. Çünkü merkez siyaset yok, çökmüş. E, bu böyle e, kutuplaşmış ve Erdoğan bunu devamlı şekilde buna e, bu yangına körükle gidiyor. Çünkü iktidarda kalmasını bunda görüyor ve bunun için araçları var. Yani bütün televizyon kanalları, bütün şey. Şimdi böyle bir e, ortamda bence Abdullah Gül'ün endişesi e, işte böyle bir hain konumuna düşürülmek. E, çünkü onun asıl gönlünde yatan e, orada karşı tarafta, yani karşı, yani kendi e, mahallesinde o lider olmak.
Evet.
Bu tabii biraz Abdullah Gül'ü şey yapıyor. Bu taraftan e, girip de karşısına çıkmak. Ama gördüğüm kadarıyla yani hani bunu e, ben bir yazımda da belirttim. Yani Erdoğan ne kadar güç kaybederse kaybetsin, hatta sağlık durumu ne kadar bozulursa bozulsun, hiçbir zaman bir yumuşak geçiş formülü olarak sağ tarafta Abdullah Gül ismine onay vermeyecektir. Yani kendi yerine geçmesine müsaade etmeyecektir.
Vermeyecek.
Yani Türkiye'nin artık bu formüller kalmadı Türkiye'de. Zaten hani o yüzden en başta bunu söyledim. Yani Türkiye normal bir demokrasi olsa bugün acaba yani bu kadar devalüasyon almış başını gitmiş, e, ekonomi bakanlarının her biri tek tek görevden alınıyor. Merkez Bankası başkanları tek tek görevden alınıyor. Bu durumda ya Erdoğan'ın artık istifa etmesi gerekir. Yerine kim gelecek diye konuşmamız gerekirdi. O adaylardan biri de Abdullah Gül olurdu. Ama bugün bunu konuşmamamız zaten e, Türkiye'nin e, bir otokrasi olduğu gerçeğiyle ilişkili ve bu seçim sürecinde Erdoğan eğer e, kaybedeceğine ilişkin e, bir endişeye kapılırsa bu otoriterlikten totaliterliğe geçiş e, çok hızlı olur yani. E, çok hızlı bir şekilde onu yapar.
Evet, as <clears throat>
Bence muhalefet de bundan, bundan endişe ediyor. Bu endişeyi ciddi bir şekilde taşıdığını zannediyorum.
Evet, aslında toplumsal olarak baktığımızda da toplumda e, güçlü bir aday görürse e, ona oy vermeye hazır bir potansiyelde görünüyor. E, bu par şirketinin yaptığı bir araştırma var. Araştırmaya göre Ömer Bey, e, seçmen az önce dediğim gibi beğendiği bir adayı görürse yüzde altmış oranında oy verme eğiliminde. Yani bu çok ciddi bir rakam. Ve e, özellikle gençler altmış iki nokta beş bu oran. Tek adam rejimi istemiyor ve bunun ülkeye zarar verdiğini söylüyorlar. Aslında böyle de e, potansiyel bir e, toplum var, e, gençler var e, ama siyaseten e, maalesef bu, e, bu potansiyel çok değerlendirilebilecek gibi görünmüyor.
Evet, yani siyaset tam bir e, tıkanmışlık görüntüsü e, arz ediyor.
Evet, evet.
Türkiye'de bir e, yani bu kadar dinamik e, bir nüfusu bu böylesine bir e, otoriter bir rejim tutamaz. E, bu rejim değişikliği şarttır ama rejim değişiklikleri çok sancılıdır.
Evet.
E, bunun e, yani e, olabilecek en az sancılı bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için de Türkiye'nin elitlerine çok fazla görev düşmektedir.
Evet.
Yani şu an e, karşı karşıya olduğumuz konu bir değişim arzusu çok belli ve bu kadar ağır bir ekonomik kriz yani <laughs> görüyorsunuz yani e, tüm dünyada artık hem merak hem de alay olmuş durumda.
Evet, bu çok var. Evet.
Yani böyle işte e, Erdonomics falan diyorlar e, şey yapmak için yani hani Erdoğan'ın kendi ekonomik teorilerine göre koca ülkeyi yönetip de e, para birimini e, bu kadar değersiz hale düşürmesi e, meselesi yani. E, şimdi bu böyle gitmez. Gitmez. E, fakat bu değişim nasıl olacak?
Evet.
E, mevcut şartlarda bu değişimin çok yumuşak gerçekleşeceğine ilişkin umutlu olacak çok fazla veri görmüyorum ben açıkçası. Maalesef. Maalesef.
Görülmüyor.
Yani zaten bu bahsettiğimiz şeyler de aslında işte işte yok işte seçimdi, bu adaylar üzerinde konuşmamız da aslında bu umudu canlı tutmamız için.
Evet, maalesef.
Yoksa açıkçası yani baktığınızda burada yani hani daha önce konuştuğumuz için tekrar girmeyelim konulara.
Evet.
Yani daha e, şey daha sıkıntılı senaryoları e, daha olası gibi gözüküyor maalesef.
Evet, evet, evet. Evet, bugünkü süremizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk Ömer Bey. Ee, Abdullah Gül'ün Cumhur e, İttifakı'nın adayı olmasını e, değerlendirmiş olduk. Yeniden neden gündeme geldiğini konuştuk. E, siz Erdoğan'ın e, Gül'ü e, ciddi bir e, risk olarak gördüğünü ve buna çok sıcak bakmadığını söylediniz. E, muhalefet bu anlamda sanki açık bir kapı bırakmış gibi görünüyor ama e, Gül sessiz olduğu için herhalde e, buna tam net cevap verebilmek için e, Gül'ün e, adımlarını izlememiz gerekecek. Evet, bir sonraki haftaya görüşmek üzere diyelim. Çok teşekkür ediyorum Ömer Bey. Herkese iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.
İyi günler.